Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu iş yeri her zaman dikkatimi çekmiştir. Sarımsak Evi.
Evet.
Fikri nereden geldi?
Biz Kastamonu'dan gelmeyiz. Onun için sarımsak üzerine çalışmaya başladık. Evet, evet.
Kastamonu'nda sarımsağı meşhur değil mi?
Evet, evet. yirmi beş otuz sene oldu geleli. on senedir yaklaşık Ünye'de devam ediyor. Sadece sarımsak işine.
Aslında oralı mısınız?
Tabii tabii doğum.
Öyle mi? E, aile olarak da oralısınız.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Burayı nereden kim fikir oldu sizlere yönlendiren?
Yani nasip kısmet işte. Yıllar önce geldik.
Değil mi?
Aha.
Adımız soyadımız nedir abim?
Nevzat Ilgaz. Nevzat Ilgaz.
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 Ilgaz Dağları'ndan mı alıyor?
Aynen, aynen.
Kastamonu'da değil mi Ilgaz Dağları?
Kastamonu'da evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Temelden mesleğiniz de aynı yine böyle bu sektör üzerine mi?
E, e, öyle sayılır da yani yetiştiricisiyiz memlekette.
Değil mi? Kaç doğumluyuz, kaç yaşındayız abi?
altmış sekiz doğumlu.
altmış sekiz. Yani kaç yaşındayız?
E, elli beş oluyor. <laughs> Evet.
Öyle mi? Yıllık böyle kaç ton sarımsak üretiyorsunuz?
E, vallahi e, belli değil o ya. Kapasite neyse ona göre getiriyoruz buradaki.
Onu yapıyorsunuz diyorsunuz.
Hı.
Abi şimdi bizde fındık çeşitleri var. Mesela yağlı, pala. Sizde de bunun gibi Kastamonu.
Bunların evet sarımsak çeşitleri.
Onun da çeşitleri var mı?
Hı. Bunlar tabii ki var. Kalibre çeşidi var bunların. İrilik ufaklık. Kalibre çeşidi.
İsimleri nedir mesela? İsim olarak ne zikrediyorsunuz?
Ya kalibre yani o şöyle bir şey. İsim olarak orta sarımsak, iri sarımsak adlandırılıyor. Başka bir isim yok yani.
Değil mi? Bir irisi var, bir de ortası var.
Hı. Ya pembe dişli sarımsak, kırmızı diş diyelim veya alt dilinde hmm. siyah diş diye. Ee, o şekilde bir şeyler var. Yani kaliteliler onlar.
Siz de de öyle diyorsunuz.
Pembe dişleri.
Sarımsağın iyisi nasıl anlaşılıyor?
Sarımsağın iyisi nasıl anlaşılıyor? İşte az önce dediğim gibi pembe diş olacak.
Pembe diş. Hani bir de yurt dışından böyle çakma sarımsak geliyor diyenler var.
Tabii tabii tabii. Ya onlar e, ya şimdi şöyle bir şey. Yani karakotlu satışlar var şimdi. Bunda bizde de bu Kastamonu sarımsağı zaten e, Avrupa Birliği'nde onaylandı, tescil almış bir sarımsak.
Evet, tescilli olduğunu biliyoruz.
Tabii belgelerle de kanıtladık yani. Biz o şeyimiz var.
Değil mi? Değil mi?
Tabii tescilimiz var yani. O e, normalde soran olsun diye biraz ediyoruz ama normalde e, gözle görünüş şekli kırmızı diş olacak. Pembe diş.
Kırmızı diş en tutulanı o diyorsunuz yani.
Tabii tabii tutulan aynen.
Abi gençlere ne tavsiye etmek istersiniz? Günümüz gençliğine.
E, gençlere girişimci olmaları lazım. Yani araştırıcı, üretici ama üretici gençler çok zor şu devirde de en azından e, bu şekilde değerlendirip bir yerlerden alıp yeni yeni bir sektörlere girmelerini tavsiye ederim.
Yani
Ben Kastamonu'ya burada Ünye'de mesela bu işi yapıyorum. Ama ne diyorum otuz senede geldim. Yani bu az bir süre değil.
kaç yılında gelmiştiniz Ünye'ye?
İşte yaklaşık diyelim otuz sene olsa ne, hangi yıla tekabül ediyor?
Yine seksenli yılların sonlarına gelmişsiniz.
E yani de seksen veya doksanlar içinde ol diyelim.
Değil mi? Değil mi?
O şekilde oluyor.
Yani
Herhangi birinin tavsiyesiyle mi buraya yerleştiniz o dönemde?
e, tabii öyle de olur tabii tabii.
Eş, dost, tanıdık.
Yani onlara da tabii faydası var. Nasip kısmet bir de.
E, evet, ben aldım öteberi.
Deme, deme, deme.
Eyvallah hocam. Yani.
Bu esnaf abimiz kimdir? Kısaca ismini...
Arkadaşımız, müşterimiz, he, sevdiğimiz bir abimiz ziyarete gelmişler.
Öyle mi? Güzel. Güzel, güzel. Adımız soyadımız?
Kendileri.
Hüseyin Aydın. Hüseyin.
Aydın.
Aha, Hüseyin Aydın.
Memnun oldum. Abi teşekkür ettim. Kıymetli zamanınızdan bana birkaç saniyelik verdiğiniz için.
Biz teşekkür ettik. <laughs> Bir şey değil, sağ olun.
Bu da eşlerinize, dostlarınıza, sevenlerinize, müşterilerinize hatıralarda kalsın.
Selamlar, selamlar herkese.
Hayırlı işler olsun diliyorum.
Sağ olasınız. Sağ olun.